Ermenistan'ı bozguna uğratan Azerbaycan artık Türkiye sınırındaki Nahçıvan'la doğrudan bağlantı sağlayacak. Türkiye bu sayede Orta Asya'daki ticaret dengelerini tamamen değiştirecek. İran'daki doğalgaz hakimiyeti bu koridorla Azerbaycan'a geçecek ve Türkler dünyanın kaderini yeniden belirleyecek. Dağlık Karabağ'da Ermeni güçlerine karşı altı hafta süren savaşın ardından zafere ulaşan Azerbaycan, artık İran sınırındaki topraklarının tamamını kontrol ediyor. Dahası Ermenistan'la imzaladığı anlaşma sayesinde Türkiye sınırında yer alan ve ülkenin geri kalanıyla bağlantısı bulunmayan toprağı Nahçıvan'la da bir kara koridoru kurulması sözünü aldı. İran'ın kuzeyindeki Azeri nüfus bu gelişme karşısında sevinç gösterilerinde bulunsa da bu koridor Tahran'da endişeyle karşılandı. Bunun nedeni ise Azerbaycan ve Nahçıvan arasındaki ticaretin otuz yıldır İran üzerinden yapılması. İran bu sayede hem Azerbaycan üzerinde politik etkiye sahip oluyor hem de bu ticaretten para kazanıyordu. B B C Türkçe'nin haberine göre İran'da yayın yapan muhafazakar Maşrek internet sitesine göre koridorun İran'a yönelik birden fazla negatif jeopolitik etkisi olacak. Maşrek bunları altı başlıkta inceledi. Azerbaycan, Nahçıvan'a İran üzerinden gönderdiği gazın yüzde on beşini İran'a komisyon olarak veriyordu. İran, Türkiye ile bin dokuz yüz doksan altıda bir gaz satış anlaşması imzaladı. Bu anlaşma nedeniyle Türkiye yıllardır İran'dan pahalı gaz alıyordu. Türkiye, İran'a bin metreküp başına dört yüz doksan dolar öderken Azeri gazını üç yüz otuz beş dolara alabilir. Gelecekte bu koridor üzerinden Azerbaycan'dan Türkiye'ye bir gaz hattı döşenirse İran'ın gaz kaybı büyük olabilir. Türkmenistan'dan başlayıp İran üzerinden Türkiye'ye gitmesi planlanan boru hattı projesi iki bin on yedide maddi anlaşmazlıklar nedeniyle dondurulmuştu. Türkmenistan artık bu gazı Azerbaycan üzerinden de Türkiye'ye ulaştırabilir. İran'ın Ermenistan'a yönelik boru hattının önemi de azaldı. A B D destekli Trans-Hazar boru hattı projesi tekrar gündeme gelebilir. Türkmenistan'ın başkenti Türkmenbaşı'ndan Azerbaycan'a uzanacak bu boru hattı, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye arasındaki mevcut boru hatları üzerinden Avrupa'ya ulaştırılabilir. İran'dan Avrupa'ya gaz taşıması planlanan boru hattı projesinin önünde daha fazla engel oluşacak. İran basını daha da ileri gitti. Türkiye, Azerbaycan ve İsrail'in Ermenistan'ın İran sınırındaki topraklarının işgalini planladığı fakat bunun İran'ın bölgedeki varlığı nedeniyle gerçekleşemediğini ve bunun yerine koridor fikrine geri dönüldüğünü öne sürdü. Bu ticaret İran için çok karlı. Türkiye'den girip Türkmenistan sınırından çıkan bir kamyon, bin sekiz yüz kilometre karelik bu yol için İran'a yaklaşık yedi yüz sekiz yüz dolar geçiş ücreti ödüyor. Ermenistan'da açılacak koridor bu trafiği önemli ölçüde azaltabilir.
Demiryolu taşımacılığı umudu Rusya İmparatorluğu döneminde yapılan demiryolu, Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan Nahçıvan'a girdikten sonra Nahçıvan-İran sınırını boydan boya geçip Ermeni koridorundan Azerbaycan'a bağlanıyor. Bu demiryolu savaş nedeniyle yıllardır atıl durumda. İran bu demiryolunun tekrar işler hale gelmesiyle Nahçıvan üzerinden Ermenistan'a demiryoluyla ulaşmayı umuyor. İki ülkenin kara sınırı bulunsa da bu sınırı geçen bir demiryolu hattı bulunmuyordu. Bu nedenle İran, anlaşmada çıkarına olabilecek nadir şeylerden biri olarak bu demiryolu üzerinden ticaretin artma ihtimalini görüyor. Azerbaycan'ın yaklaşık otuz yıldır Ermenistan işgalindeki Dağlık Karabağ bölgesinin bazı kısımlarını yeniden ele geçirmesiyle Kafkasya'daki statüko sarsılmış oldu. Yaygın ifadeyle cin şişeden çıkmış durumda. Türk ve dünya medyasının bölgeye dair bilgi ihtiyacının karşılanmasında öne çıkan isimlerden biri olan gazeteci Ceyhun Aşirov'un ifadesiyle söylersek, Ermenistan'ın Kafkasya'da yaptığı mağlup halk propagandası çöpe atıldı. Azerbaycan Türkleri muzaffer millet olduğunu Dağlık Karabağ'daki ilerleyişiyle teyit etmiş durumda. Hani nerede Ermenistan ordusu? Karşımızda duramadılar, kaçıyorlar sözleriyle cephedeki ilerleyişe atıfta bulunan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de yıllardır küresel medyanın omuz vermesiyle şişirilen Ermenistan algısının kağıttan kaplan olduğunu dünya kamuoyuna tekrar duyurmuş oldu. Ermenistan'dan gelen açıklamalarda ise tüm bu kayıplar ve yenilgiler bir geri çekilme olarak sunulmaya çalışılıyor. Fakat görünen tablo gerçek durumun çok farklı olduğunu ve Ermenilerin çatışmaların yaşandığı cephelerde mağlup olduğunu bariz şekilde gösteriyor. Cephede yenilen Ermenistan ordusunun başvurduğu yöntemlerden birisi ise sivil katliamlarına devam etmek. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında başta Hocalı bölgesinde olmak üzere sivil katliamlar yapan Ermenistan, şimdi de cephedeki yenilgilerini örtmek için Azerbaycan'ın Gence şehrine füze saldırıları yapıyor. Şu ana kadar onlarca sivil bu saldırılarda hayatını kaybetti. Onlarca ev enkaza dönüştü. Çatışma bölgesinin dışında yer alan bu bölgelere yapılan saldırılar aslında uluslararası sözleşmelere göre savaş suçu kapsamında. Fakat daha önce de benzer suçları işlemesine rağmen Ermenistan devleti bir yaptırımla yüzleşmeyeceğini bildiği için benzer suçları tekrar işlemekten kaçınmıyor. Küresel örgütlerin sessizliğini bir onay şeklinde değerlendiren Ermenistan'ın sivil yerleşim bölgelerine saldırılarını sürdürme ihtimali yüksek. Oysa uluslararası toplumun kendi ilke ve kurumlarının prestiji için bile olsa bu saldırılar karşısında sessiz kalmaması gerekirdi. Öte taraftan uluslararası ölçekte yayın yapan büyük medya kuruluşlarının Gence saldırısı ve genelde sivil katliamlar karşısındaki yaklaşım biçimi başlangıçtan bu yana problemli. Küresel örgütlerin ve politik güç merkezlerinin taraflı olduğu bir düzlemde aynı ülkelerin uzantısı konumundaki medyadan tarafsızlık beklemek rasyonel olmasa da gazetecilik ilkeleri konusunda evrensel vaazlar vermekte tereddüt göstermeyen medya kuruluşlarının tutumları Ermenistan taraftarlığı konusunda bir adım öne çıkıyor. Haber ve yorumlarda Türk saldırganlığı ifadesine yoğun şekilde rastlanabiliyor.
Bu bağlamda Rusya'nın Sputnik, Fransa'nın Agence France Presse ve France yirmi dört, İngiltere'nin B B C ve Reuters'la A B D'nin Associated Press haber ajansları tarafından sürdürülen genel yayın politikası sorunlu içeriklere sahip. Gence saldırısından sonra New York Times, Wall Street Journal ve C N N gibi kuruluşlar saldırıya yer vermediler. Örneğin Avrupa Parlamentosu tarafından geçilen haberde önce Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın saldırıyı inkar haberi verildi. Sonrasında ise Avrupa Parlamentosu konuya ilişkin haberin giriş cümlesinde Azerbaycan Ermenistan'ı ikinci büyük kenti balistik füzeyle vurmakla suçladı ifadesi kullanılarak saldırganın katliamı yapan tarafını açıklaması öne çıkarıldı. Genel olarak yayınlarda Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a mikrofon uzatılarak Ermeni tezlerinin dolaşıma sokulması yönünde yaygın bir çaba var. Öte taraftan İran Devlet Televizyonu Press T V'de bu halkanın içinde. Press T V yayınlarında net ifadelerle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik karalama kampanyasına girişmiş durumda ve bu söylemini tipik yeni oryantalist yaklaşımın örtülerinden sultan, imparatorluk türünden ifadelerle donatmış durumda. Yayınlarda genelde Ermenistan'ın tezleri savunuluyor. Katar'a bağlı İngilizce yayın yapan El Cezire'deki bazı haberlerde de Ermenistan yanlısı içerikleri görmek mümkün. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan tarafından fonlanan medya kuruluşlarındaysa tümüyle Ermenistan tezleri yer alıyor. Büyük medya kuruluşları aslında gerçeği bilmelerine rağmen görmedim, duymadım, bilmiyorum şeklinde üç maymunu oynamaya devam ediyorlar. Bu tavırlarını yedi maddede özetlemek mümkün. Birleşmiş Milletler tarafından Azerbaycan toprağı olarak defalarca tanımlanan Dağlık Karabağ bölgesindeki Ermenistan işgali açık şekilde vurgulanmıyor. Ermenistan'ın oradaki varlığı Birleşmiş Milletler tarafından işgal olarak tanımlanmış olmasına rağmen Ermenistan'ın bu toprakları sahiplerine bırakarak barışçıl bir şekilde neden geri çekilmediği muhtemelen Ermenistan'ı üzmemek için yeterince sorgulanmıyor. Yayınlarda bu bölge için genelde ihtilaflı bölge ifadesine yer veriliyor veya Azerbaycan'ın iddiasına göre ifadesi öne ekleniyor. Ermenistan'ın Gence'ye yaptığı balistik füze saldırısında hayatını kaybeden onlarca sivile dair haberler hem vaktinde verilmedi hem de katliamın boyutlarını göstermeye yetecek kadar görüntü haberlere eklenmedi. Ermenistan'la katliam kavramını yan yana getirmekten itinayla uzak durulan bir tavır egemen durumda. Halbuki sivil katliamlar yapıldı ve devamının geleceğine dair bir karamsarlığı hem bu sessizlik hem de Ermeni tarafının açıklamaları maalesef düşündürüyor. Sivillerin hayatını kaybettiği saldırıya dair haberde gerçek bilgi açıkça ortada olmasına rağmen bunun yerine sivil ölümler Azerbaycan'ın suçlaması ve iddiası şeklinde sunuldu. Böylesi sivil katliamlar karşısında savaşan iki taraftan birinin söylemini besleyecek bir dil kullanılması ve olguyu zayıflatmak için iddia kelimesinin araya sıkıştırılması planlı bir tutuma işaret ediyor. Yani ey okuyucu, inanmazsanız da olur. Bu zaten savaşan taraflardan birinin iddiası ve bunu rakibini karalamak için yapıyor denilmiş oluyor. Ermenistan devleti Dağlık Karabağ bölgesine başta Latin Amerika, Suriye ve Lübnan olmak üzere çeşitli bölgelerden yabancı teröristler taşımasına rağmen Batı medyası buna hak ettiği şekilde yer vermedi. Halbuki terör örgütü P K K unsurlarının da içinde yer aldığı grupların İran üzerinden bölgeye taşındığı konusunda çokça görüntü ve ses kaydı mevcuttu. Bunun aksine gerçek olmamasına rağmen Azerbaycan'ın bölgeye yabancı savaşçı getirdiği yönündeki Ermeni propagandasını tekrarladı.